İkisi de baygın. Hemen arkamda biri var. Şunu aldım. Şunu da aldım. Buradan bir ses geliyor. Sağdan da geliyor. Hayır, onu çekeyim, onu çekeyim. Biri tepemizden uçtu. Mermi de bitti. Allah, şarjör değiş, şarjör değiş. Şunda vardır, şunda vardır. Ya artık şu mermiyi bir değişelim ya. Popomuzda var ya. Onu da çektik. Şurada biri vardı. Boyum yetmedi. Bir eli problemi. Boyum yetseydi akar giderdik ya. Boyum yetmedi. Bir kill çekemedim sadece baydıklarımdan. O da 6. kill. Güzel. Kendim ikine bineyim ya. Aha, bu ne? Oy, sen nereden geldin? Şiş kebap. Döner de vardır ha burada bir yerde. Nasıl sinsi sinsi geldi ha. Drop attı arkadaşlar. Drop'a geçeceğim. Bunda kar 98 vardı sanki. Onu alayım ya. Yanına yatayım mı şunu? Önümde durdu la. Az bir şey ileride. Yok, gidiyor. Onun ortasında biri var. Şu geçeni bir vurayım bir. Şiş kebap arkadaşlar. Arabayı getirseydi adamın önüne adam ölmeyecekti mesela ama öldü. Bunun yüzünden öldü. Hop şöyle bir headshot denemesi ama olmadı. Hadi araba patla artık ya. Etin ne budun ne? Araba yana yana gidiyor. Şöyle kör sprey attım. Ateş çıkıyordu ya, belki patlar dedim ama. Ne oldu oğlum ya? Adam zıpladı, yok oldu beyler. Şiş kebaptan gene mermi alayım. Aha şuraya gidiyor gene. Uy, body yedi be. Giden araçta body shot ama işe yaramadı tabii ya. Aa düşüyor düşüyor düşüyor, gördünüz mü? Solda bak, sola düştü. Önümüzde de var. Wait please. Bak şurada da var, bak görüyor musun bak. Ya ben şarjörü değiştirmedik mi biz ya? Galiba değiştirmemişiz arkadaşlar ya. 30 mermi vardı herhalde ilk sprey atarken. Çabuk bitti o da. Biri daha düştü. Yalnız bunlar kalabalık aynı takımsa. Çan drop'unu almışlar arkadaşlar. Nereye gitti bunlar? Aa şurada mı? Tetikçi tamam. Şu mu diğer adam da? Evet. Buradan ben böyle nasıl vurayım dayı? Şöyle bir mermi. Şöyle bir tane daha. Bir tane daha şöyle. Şurada mı adam? Planör. Şunu vuralım. İçeridekiler ne yapıyorsunuz? Kalktınız mı? Oo dur. Dışarı çıkmışsınız. Olur. Ama kaçlar geri içeri. Hiç oldu mu böylesi?
Ay iki tane mi oyuncu var üstte? Altta da bir. Bunlar kalabalık o zaman. 3 kişi. Devam edeceğim ben yola biraz daha. Hayır, rakiplerimiz çok pusucu ya. Anca götümüzü dönünce gösteriyorlar ya. Yani hayır, fortçular mı, ılıklar mı, hoşlandılar mı? Oo, şurada adam var. Abi araba geldi. Hop hop hop, gel gel öyle. Oy, body shot gene. Alttan. Abi onu darlanır ya. Şunun tekeri patladı mıydı? Evet. Şuna geçelim. Kayada. Ben gidene kadar kaldırsa bile buradan bir yerden belli olur arkadaşlar. Evet, gene hayvan gibi taramaya başladılar. Şuradan bakıyor bak. Soldan da bir nagan sesi gelmeye başladı arkadaşlar. Araba hala gaz veriyor ya arkadaşlar. Motor nasıl doldu? 6 kişiyiz bu alanda. <laughs> Yukarı dolu galiba. Bir de sol tarafımız var. Lan lan lan. Lan adamların üstüne düştük. Oğlum lan adamlar <laughs> iki kişinin üstüne kafa atmışım ben yanlışlıkla. Görmeden. <laughs> Yuh. Dur beyler, medkit'i basacağım ya. Alan geliyor ya. Şu kocaman bir çam bildirimi var ya, onun arkasında adam. Bak şuradan bak. Şöyle geçiyor bak. Gördün mü? Ayıya bindi, ayıdan düştü. Pandaya. Romantik panda. Alamadım bu kilidi. Arkadan kaçmaya çalışıyorlardı en son. Arka tarafını görecek şekilde geldim ben, konumumu alayım. Bak karşıdan gitmiş bile. Bir de araba geçiyor. İndi mi la o? Bunlar bitti. Ama birini pandayla kaçırdık. Bu başka takım bence ya. Arkadaşlar pandayla kaçan şu içerideki çocuktu. Ama pandanın hasar almaması çok saçma ya. İçinde kimse yokken. Dur orada. İki kişisiniz değil mi? Durun kanka. Biri daha gitti, kaldı bir. Ne oldu, dönüp bana bir sanki arkalama operation'ı çekecektiniz de sonki elinizde patladı operation gibi he? Kanka? Ne diyorsun? Tamam, sakinim. Köprüye gitti şimdi de. Bu sefer de oraya yatar. Emo kardeşim hoş geldin. Ah, al bakayım şunu. Seversin. Yetişmedi mi? Yaya geçeriz. Geldik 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 geldik. Alttan gelmiyor. O zaman karşımızda. O zaman bomba. Atla artık ya. Orada bir yerdesin işte yani. O da beni gördü herhalde ki hareket etmiyor şu anda. Ya bak ya. Bak bak bak, görüyor musun adamı ya? Nasıl camperladı oraya?
Devamı burada görünüyor mu? <laughs> Kafasını göründüğünü unuttum ya. Let's go. Gençler bir takım bir oyuncu daha siliniyor haritadan. Aha araba geliyor. Duydum duydum aşağıdan geliyor. Baba baba durba gidiyor. Gitsin bakayım böyle bir ellemeyek. Belki durur. Durursa daha garanti olur alma şansımız. Aha, aşağıdan da sıkıyorlar. Onu ben alayım. Lan bize vereydin o kili. Lan bana vereydin yani. He? Niye aşağıdakilere veriyorsun ki? Gitti aşağıdakilere verdi. Alan dışına uçtu galiba. Orada bayıldı. Evden atılıyor sanırım mermiler. Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor gençler? Sakin olun gençler. Karak geliyor. Tek herhalde bu. Yani devamı da gelebilir. Biz şöyle bir çekilelim bir kenara doğru kanka. Bu tek başına bir gelsin bakayım. O dışarı kaçan biri ben yüksek ihtimal buradadır diyordum chat. Bu da yok. Burada da yok. Yukarı bak şu mu adam? Evet o. Lan nasıl body oğlum lan? Oğlum kafa gösteriyor adam lan. Dikiz ateş açıyor. Bir daha gelecek. Gel gel gel. Öyle gel. İnce gel. Gel ince gel. İnce gel. Yakala. Buna gidelim. Ha, şurada da mı var ne? Şurada da adam olabilir. Bir şeyler parlayıp duruyor orada. Bunun kendini kaldırması yok. Arkadaşı olması lazım orada bir yerde ki varmış arkadaşı anlaşılan. Şu an üstümüze mermi yağıyor. Bakıyoruz. Şu ağaca doğru geldi. Hemen bir molotof. Şöyle tam arkasına doğru. Spreylik elimiz hazır. Buna uçulur ya. Kendin öldün ki şu an. Bunu çektim ben. Diğeri ne yaptı? Diğeri? Aşağıda da var ya ne fightlar dönüyor ha. Nerede olduğunu da buradan göremiyorum. <laughs> Aşağıdan iyi görünüyordu. Ya bunlar var ya ne umarsız bir fight'ın içindeler be. Bir saattir orada var ya. Aşağı molotof çekiyor. Yukarı molotof çekiyor. Ha bitirdiler en sonunda. 10 saniyemiz var. Bundan biraz mermi alayım ya. Mermim bitti. Ondan sonra aşağı kaçacağım geri. Hop. Oradaki mermiler bize de gelmeye başladı ama nereden? Şu oyuncudan. Gördünüz mü onu? Yere yattı herhalde. Arabayla mı gidelim? Arabayla gidelim değil mi? Arabasız gitmeyelim ya. Burası çok güzel arkadaşlar. Hep ben burada biterse her zaman buradayım ben. Aşağıda bir oyuncu. Attık değmedi. Ha şurada bir oyuncu önümüzde. Lan! Şuradan geçer mi? Bu da geçmedi. Şu sağdaki ne yaptı hacı? Enerjiyi dolduracağım. Kendini patlattı adam. Soldan göstermez misin? Şöyle bakayım. Şunu da basayım. Bir de sağdaki üstten gelir mi diye acaba düşünüyorum da bilmiyorum ki. İki tanesi içer. Baba baba baba. Şuradan şuradan geç geç geç. Baydı onu da baydı. Kendini kaldırması var demek ki arkadaşlar.
O da kutuymuş be. Evet, içeride <laughs> bütün ne varsa herhalde son 7 oyuncunun 7'si de buradaydı. Bir de smoke atacağım şimdi. Smoke fazlaydı herhalde elimde. Böyle bir tane şuraya doğru atayım. Maksat kafa karışıklığına yol açalım. Bilmeden, görmeden şöyle dışarı doğru bir çıkarsa oradan vurmaya çalışırız arkadaşlar. Şu birazcık kafasını karıştırırsa işimize yarar. Bak şu an olduğu gibi. Gördünüz mü? Easy. <laughs> Ya sen git orada bütün takımı temizle, bir tane fake sise kendini ver ya. Nice. Hocam 18 kill'imiz var. 3279 hasarımız var. 3300 diyelim yuvarlayarak. Güzel bir hasar, güzel bir maç. Beğenip paylaşırsanız, destek olursanız teşekkür ederim. Sağ olun, var olun efendim. Yessir, yessir ne demek yessir? Kolaylaştır mı demek? Rabbi yessir ve la tuassir. Aynen. Bu adamı öldürdük ya. Lan ne kanser adamlar var ya. Şuradan vuruyor, şuradan. Lan biraz öne geç. Hiç mi yani üşenmiyor şuradan şöyle bakarken nasıl vuracağım bu adamı falan filan Inter Milan diye ya. He? Mermiye bak. İçler acısı. Bir buggy geldi. Açıkta dur, açıkta dur, açıkta dur. Dur öyle açıkta dur. Oğlum uçan kaçan. Bayıldı ama arkadaşlar. Soldan mermi alıyorum hocam. Diğer üç katlıdan. Birini çektim. Lusu da kaptırdık hazır ona bakarken. Yeni biri düşüyor. Ne kadar kalabalıkmış buraya. 2 eder bununla beraber. Oğlum bildiğin 8-10 kişinin üstüne atlamışız biz ya. Biri yeni düşmüştü. O nereye düştü ya? O kayıp ha. Aha şurada biri var. Dur onu çekeyim arkadaşlar. Biraz zor olacak ama. Oğlum yere yatma, yere yatma. Onu söyleme, onu söyleme. Öl lan. Yuh be. Ben bilerek 7 tane mermi değdi bu çocuğa düşene kadar. Şurada evet gördüm. Okey. Okey, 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 okey. Çık dışarı çık. <laughs> Bunun üstüne bir daha dışarı çıkmaz bence. Çok ağır mermi aldı çünkü. Ha, şuraya salıyorum ya. Güm. Buradan atmayayım, ortadan atayım. Sanki ortada gibi geldi bana. Ya birini bayabilsem üst kattan geçeceğim de arkadaşlar. Bayamıyorum hiç. Şimdi acayip tarafı hareket de etmiyorlar yani neredelerse. Bak sağdan bir 3 odaya bomba attım ve hala ayak sesi yok yani karşı tarafta. Atıyorum şuradan şuraya kaçayım, ay bomba geldi gibi bir şey yok. Aha bu sefer gördüm işte. Bu sefer gördüm hacı abi.
Allah'a baydım. Ahmet Kaynana'yı baydım arkadaşlar. Kaynana Ahmet. Kaynana Ahmet'in Robin kardeşi. İkiniz de cücükledik arkadaşlar burada. <clears throat> Bunun nasıl iyiymiş bak. Şundan ama bomba yok adamda. Gerçi olsa biz atardım mantıken. Sağ olasın. Aradan deriden denedim ama mermi geçmedi. Yunus, ben uçuyorum sana ya. Keşke aşağı doğru gitmese ya. Bomba işimize yarar. Olur mu? Takılırız bir yerde yani. 3 yeleği varmış. Bu da gitti. Şunları da alalım. Yukarıdan gene bir ses seda geliyordu. Şu Toki'nin arkasından. Niye hep Toki'lerde insanlar? Ha, karşıda. Allah. Kaçtık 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 kaçtık. Kaçtık, güzel kaçtık. Ölebilirdik. Bu adam da iyi ölmedi bu arada. Yine aşağıdan direkt gören şu çatı var. Aha evet, o çatı var sadece. Karşıdaki çatıya çıkamaz. Ama bomba gelebilir. Kaykayla uçarken eğimi yukarı kaldırınca sen de yukarı gidiyorsun. Öyle mi? Deneyelim. İşe yarıyormuş. Doktor! Beni bir tedavi et ya. Kendime geleyim şöyle doktor. Ne bileyim, ses ver, bir iz ver, bir şey yap ya. Allah. Ya nalet olsun ama bu kadar da pusulmaz ki be kardeşim ya. Vallahi aşağı düştü. 3 2 1. Düştük çatıya. Gel o çatıya. Gel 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 o çatıya gel. Hayatının abi en büyük fake'ini yemiş olabilirsin şu anda. Hayırlı olsun. Allah'ın pusucusu seni. Bu arada kaykay bilgisi çok iyi. Ben bunu kullanırım aga. Aşağı mı atlayacaksın? Atla bakayım. <clears throat> İyi pustu ama çocuk yani. Nefes bile almamış çocuk ya. Şimdi aşağıda doktorda kendini kaldırma vardı. Ben bir doktorun yanına uğrayayım. Kendimizi bir tedavi edelim. Kaldırmamızı tekrardan yenileyelim. 8x'i var. Kar 98'i var. Ya gene <laughs> nefret ediyorum pusanlardan ya.
3 body yedi, artık bir yıl göremeyiz adamı. Ondan sonra gökyüzünden uçağın içinden falan ateş edecek. Molotof atmış o direkt. Aa, bir sürü kan çıktı, hasarımı saymadı ya. Şu an çatıya yoğun bir terör saldırısı gerçekleştiriyor arkadaş. Bir tane daha geldi. Bir tane daha attı. <laughs> Korkma be kardeşim ya. <laughs> Allah Allah. Bir tane daha attı. Yeter anasını satayım ya. Ya bir insanın bilmiyorum ya. Bu normal bir oyun tarzı değil ya. Ben düdük. Normal bomba bitti mi? <laughs> Bitmemiş. Bir tane daha geldi. Şaka ya. Hop. Adadayım. Kovaladıkça kaçan bir tane daha bomba atıyor. Bunu artık diğer bombaları da lobiye götürür, üstüne oturursun kanka. Benden sana bol bol hediye ve bir kardeş tavsiyesi. Gidek diğer seslere gidek bakalım arkadaşlar ya. Ya da bir yelek alayım marketten ya. Hak ettim bence. Bakayım yeleğim. O param da var. Yelek alayım. Yeleğim kırıldı chat. Allahu Ekber, arkamızda bir sürü adam var. Öldüm herhalde ya. Ne kadar çok sprey attılar ya. Ne yaptınız lan motora? Ha? Bana ne yaptınız oğlum siz? Bunlar galiba aşağıdan gelecekleri bekliyor. <laughs> Suyun içinde at var. Ortaya kadar gelmiş. AVM'de atıyor. Az kaldı, geldim sayılır. Alan da yavaştan hissettirmeye başladı kendini. Aha. Bu muydu acaba? Bilmiyorum ha. Geliyor biri. Bayıldı mı? Vallahi bayıldı. Basıyorum tepeye. Bastım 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 bastım. Çekmesin onu. Çekti vallahi. Ha, aşağı. Şu arkadaşlar şu köşenin dışında bak. Az bir şey dışında. Ses oradan geliyor. Oraya atacağım bombayı ben. 3 2 saniye. Havada patlaması lazım. Çok da canı kalmamış zaten. AVM varsa alacağım bunu artık. Evet, şu beni darlayan belki de AVM'si olabilir. Bu yanlış oldu. Karşıdaki mantardalar hacı abiler. Şeylerle geçiyorlar yukarıya doğru. Ben de gideyim. Yukarı doğru iki kişi birden atladı. Birini bayıltsam var ya çok güzel olur. Çok efsane olur arkadaşlar. Aha, onları başkası bayılttı. Ben görebilir miyim buradan? Onlar üst tarafı almaya çalışıyorlardı. Bak sesler de gelmeye başladı. Diğeri de bayıldı hacı abiler. Geldim, ben de katıldım.
Allah. Abi adamda var ya, bir de MG var. Ben bir yeleğim kırıldı benim ya. Şişko dombilinin içine de bindi gitti. Ne tarafa kaçtı? Aha bak karşıda gördünüz mü? Vurması lazım. Hala geliyor. Gelmeye devam ediyor. Atlarken biraz yedi. Ben de o sırada canımı doldurabilirim arkadaşlar. Ne yaptım be? 3 günlük can doldur. Ol. Ama bu hile herhalde ya. Böyle mermi değmiyor yani <laughs> normalde oyunda. Böyle bir mermi değme yok ya. Böyle bir mermi değme yok ya. Var mı şey? Havada 3 tane headshot yedim ya. 2 tane headshot, bir tane body shot yemişim abi havada. Yere düşmeden evvela. Makro da olabilir ya. Yani hile derken şimdi zaten şey diyemiyorum. Belli olur. Bildireyim, belli olur ya. Neticesi bize elbet gelir. Hemen bildirelim kankamızı. Şu. Ben bir oto nişan. Oradan bir anormal mermi davranışı. Tamamdır. 14 kilimiz var. 2821 hasarımız var sevgili arkadaşlar. Beğenip paylaşanlara teşekkür ederiz. Elinize kolunuza sağlıklar olsun efendim. Uy görmeden görmeden. O ara kaçtın o binanın içine ya. Daha sesi az önce burnumun dibinden geliyordu. Yukarı çıktı adam. Hayır, ben kovalıyorum, adam kaçıyor. Bak Yılmaz'a bak. Yılmaz'a bak, Yılmaz'a. Tabi bunun dışında diğer adamlar da var. Şurada. Gördünüz mü onu da hocam? Oy, headshot'ı yedin mi? <laughs> Acıtmıştır, acıtmıştır yani insanın var ya şurası böyle dağılmıştır hocam. Hiç hoş şeyler olmamıştır adama. Sinsi yılan seni. Örümcek al. Hayır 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 dışarı. Hayır. Beyler adam beni yaktı. Ben adamı yakabildim mi acaba? Herhalde yakamadım. Orada durduğuna göre. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Bu mesafeden böyle farklı silahlarla özellikle kill almak çok keyiflidir. Hemen önümüze bak bak bak. Yılmaz'a bak. O gitti, bura bitti. Arkaya dönüyoruz. Şunun iki mermisini alacağım. Bekle. Ses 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 diyorum. Ha burada. İki kişi. Güzel bir prefire denemesi yaptım. İki kişi. Biri bitti. E yuh, iki tanesi de tam oturdu adama ya. Saçmalıktan ibaret. Köşede bomba pimini duydu mu bilmiyorum. Şöyle bir 2,5-3 saniyelik bir bomba hop.
Abi bugün hakikaten bu bizim pompalıda bir sıkıntı var ya. 3 tane mermi gitti ve ikincisi headshot'tı yanlış hatırlamıyorsam. Tam olarak ölmek için herhalde Azrail'den özel imzalı dilekçe bekliyor adam yani. Bak ortadaki adamı görüyor musunuz da? Oy adam nasıl düşmedi ya moruk. Tamam ben de harika bir sprey atamadım ama silah çok sekiyor, ne yapayım? İki kişi var aynı yerde, o çocuğun durduğu yerde. Tamam, iki kişi bakarsa iki baygın alırız biz de. Dayı hızlanmazsak baygınlar boşa gidecek. Böyle hızlanıyorum. Bölgeye doğru intikal ediyorum arkadaşlar. Böyle bir tane oradan bir açalım. Şuradan DBS mermilerimizi alalım. Oy. Ay bomba var. Ya şaka mı? Bombanın üstüne oturmuşum ya. Arkadaşlar inşallah tepede bomba falan patlamaz. <laughs> Yanımızda dinamit de var. Vallahi iki katı etkileniriz yani. Şansımızı denedik abi. Buradan gidiyorum arkadaşlar. Kapıyı da kapattım. Hacı benim arkadan en az bir oyuncuyu yakalamam lazım. Bak buradan bir yerden. Gidiyor, görüyor musunuz bak. Kaçtı. Botları falan çektiler abi. Bir kuyruğundan bir mermi değdirdim. Adamda Uzi var. Bende de SKS var. Adamlarla var ya futbol oynuyoruz ya şu an. Kim kime çelme takabilirse. Her çatı dolu ya. Şaka mı, bomba geldi. Aha. Buradan aşağı girdim geriye. Buradan da buraya geçtim. Bence burada iki takım var ya chat. Ben tek takım olduğuna inanmıyorum yani şu an. Lan bir dur bir dur. Seni bir çekeyim artık. Bence zamanı geldi. Biri gider arkadaşlar, geriye 8'i kalır. Çatılar dolu herhalde ya da buralar, bilmiyorum. O da gitti. Abi bir kit daha basacağız. Böyle şurada da duruyoruz. Çatıda gene birisi var. Hemen şarjörümüzü değiştiriyoruz hocam. Aha burada.
Bu da gider. Kaldı diğer oyuncu. O da diğer binada. Bombamızı sallıyoruz abi ikinci kata doğru. Arada bir yerde olmalı bence. Şurada olabilir. Çok güzel bomba be. Şöyle bir bomba da buraya doğru sallıyorum. Bu da gitti. Ne oldu diğeri? Evet, bitti arkadaşlar. Bu maç çok güzel pompalamasyon yaptık. Pompalamasyon, dumidikasyon. Neyse, o şarkıyı bunlara armağan ediyorum. <laughs> Aa, iki takım olması beni çok zorladı ya. Birinden kaçıyorum, öteki kaçarken canım azaltıyor.